Şimdi sen alay edip dalga geçiyorsun ya, sana cevap vermiyorsam, tartışmıyorsam bu verecek cevabım olmadığından veya senden korktuğum için değil, bu seni ve söylediklerini ciddiye almadığım içindir. Benim vaktim ve sözlerim değerlidir. Anlayacak ve dinleyecek kişilere veririm. Diğerlerini kale bile almam. Herkese hak ettiğini vereceksin. İyiliği hak edene iyilik, kötülüğü hak edene kötülük. Beni kötü biliyorsan önce kendine bak. Zira ben herkese iyi olamam. İyi nedir, kötü ne, güzel nedir, çirkin ne, insan nedir, insanlık ne? Her şeye bir tanım verdik, her şeyi çözdük, her şeyi öğrendik de bir tek insan olmayı öğrenemedik. İnsan gibi yaşamayı, insan olmayı öğrenemedik. İnsan gibi yaşamak dileğiyle.